Yakın alacağız da çok fena kastı için özür dilerim. Sadece pompalı ve tabanca daha doğrusu. Bu tabancaya mı giriyor? Şimdi anlarız. Bir dakika bir ara. Evet, tabancaya giriyor. Şimdi sadece bir pompalı lazım. Az önce aslında oynamıyor. Yok yok yok, olmaz. Ya almadın değil mi? Heh. Biraz daha bulamazsam çıldırmak üzere olacağım. Uç. Bir daha uç. Oha. Aa, adam var. Ha, tamam bizdenmiş bu. Pedemek korktum ben. Ya arkadaş. Şu araba var mı? Araba. Ha var, tamam. Arkadaşlar maalesef M4 görünce dayanamıyorum. Arkadaşlar çok özür dilerim ama bu videoda sadece bir pompalı kullanmak istiyorum. Çok da aykırı olmasın. Ama genel olarak M4 kullanacağım yani, yalan yok. Çünkü zor bulması M4 oynamak istedi canım çok fena. Şimdi devam edelim. Almıyor. Aleyküm aslan parçaları. Abiniz yaf. Tamam. Ha gidiyorum. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Hadi Allah'a emanet. Neredeyim lan ben? Şimdi ben neredeyim dayı oğlu ya? Dayı ben neredeyim dayı? Ben school'a mı indim şimdi?
<gasps> Arkadaşlar çatışma var kardeş. Çatışmanın kendisi biziz ha. Şimdi bacaktan sallamayı sağlamayla. Bana sövme. <laughs>
Saçlara bak. Rasta mısın sen? He?
Şimdi fren basmamız gerek.
Brezilyalı. Sana kışkırsın.
Arkada kavga olduğu için özür dilerim de ne oluyor oğlum?
Tamam.
Bu ne? Mesela bu ananı satayım.
Ama yardım edeceğiz.
Ne oluyor? Oğlum ne oldu lan? Bu ne? <gasps> Normal bir gün saat 8'de bizim kızı
Marked a location.
Biraz da heyecanlı.
Korkuttun mu?
Tamam.
Bir uçsa uçsa güzel olur ya. Çok sıkıcı bekliyor.
Gitmiyor beni.
Gıcıksın biraz da ya. Bir dakika ben orada şunu. Normal bir çocuk uyur saat 8'de. Benim kızım uyur saat 2'de. Kızım yok, yanlış yol anlaşılmasın. Video anlamı.
Tamam. Oynayacağım mı?
Hırpa genel oldu yüreğime. Hırpa genel oldu yüreğim. Hırpa. Bak More de en sağdaki. Aynen. Google'a bas. Oradan bekle bakacağım kardeş. Baksan boşama.
Çok da konuşamıyorum.
Sen git çık git, sen seni istemiyorum. Uyandır.
Ne oluyor lan? Bu ne amına? Ne amına? Ne bu ne bu ne bu ne bu ne para para istiyorum, sigaramı çekiyorum Ryan'dan İstanbul'a. Arabadan oyunu öğretiyor. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum, Rusları görünce yolumu çeviriyorum. Koş aslan. Koş aslan parçası, koş koş koş. Koş.
Ortaya öldürdüm. Öldürdüm.
Koş. O bizim olacak. Arkadaşlar burada ben engelliyim. Max 10. İsim söylemeye götüm yetmedi.
Ama
Dikeni şöyle bir atıyorsun arkadaşlar var ya, adam çarpılıyor ya. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha.
şimdi bana öyle tamam.
Onunla adamın öldürdün ya, onun içindeki lootları, kalleş kelleşleri alıyorsun. Ya hiç ses yok da. Size ayı gibi geliyor ses. Anayı satayım. Gömül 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 aslanım. Gömül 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 gömül. Çık lan. Çık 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 çık. Botlayayım ya sanki bir de çok iyiymiş gibi hareket falan yapayım ya.
Kanka.
<laughs> Kazandın mı?
Evet.
Sesini kes. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Bak spreyle de gördünüz mü? Surprise motherfuck denilince ben.
Ben oynayacağım.
Ne istiyorsunuz lan siz şundan? Ya siktir git. Ya ben Malatya'ya gitmek istiyorum ya. Ne yapayım ya? Bırakıyorum. Arkadaşlar aman ki. Sen karı olacaksın değil mi? Ben karı oldum. Erkek de karı karı. Memeli mi olacağım?
İsmim bak ismimi.
Melis Beren 23. Bren hem de Bren. Arkadaşlar burada Google hesabını ben açtım bununla yani. Bunun Google hesabı aslında benim hesabım yani. Ezik olduğu için açamıyordu babası. İzin veriyordu ama açamıyordu. Mal çünkü biraz. Oğlum arkadaşlar ben neyim?
Ne diyorum?
Geldiniz ya.
Ne giyemiyorsun ya?
Hı.
Üst niye giyiyorsun ki ya? İşte o çıplak gireceksin işte savaşa. Ya dayı ben gidiyorum ya, bu ne? Para para istiyorum, sigaramı çekiyorum. Ondan İstanbul arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, mantayı kesiyorum. Rusları görünce yolumu çeviriyorum ben. Ne oluyor? Bom bom bombastik keke baba.
Ne? Şuradan paralar alalım. En kötü M416 alırız. Bakalım bakalım ve... Lan oğlum. Para ver. Bir para ver. Vallahi severim. Vallahi. Tamam. Adam ol.
Adam olacakmışsın, duyuyor musun lan? Seni öperim ha. Seni ısıtırım. Arkadaşlar ben boş ananı avradını satayım.
Ben ne yapacağım burada tahminim.
Düşüyordum. Atlayacaksın orada, sonra adamlar diyeceğim, bir koyacaksın var ya yamulacak.
Lan.
Sen devrimci bir pezevenk. Arkadaşlar ben buraya giderim. Gidiyorum. Hatta gidiyorum. Uç.
Oyna.
<gasps> Drop. Oh my God. Drop denilince girerim ha. Kur'an çarpsın, ver lan onu.
Ben nereye gidiyor?
OSM bakan ne amına koyayım.
Ben nereye gidiyorum?
Sen rastgele git bir yere işte ya, yaşamayı dene. Yaşıyorum bu hayatı, bakıyorum sana ben. Ben sana bakarım ki sen ölümü ölen. Ben son aşamada kullanılmaz mı? Ya oğlum bak.
Buraya burası.
Sibel çıldırtacaksınız mı? <laughs> Arkada Nokia 3310 sesi geldi ya. Sigaramı çekiyorum. Rahandan İstanbul arabadan iniyorum. Arabadan iniyorum. Mantayı kesiyorum. Ruslar görünce yolumu çevireyim. Ananı avradını satayım, tamam mı, senin gibi oyunun. Senin gibi oyunun avradına koyayım. Ananı avradını yedi anne.
Bir ev var, ona gideceğim hemen.
Bak sen paşama. Gitmişim, gitmiyorum ya. Şuna da çıkılmıyor ki.
Bak. 1, 2, 3. Bir kişi kalmış aman ağam.
Aslında çok biraz
Veya iki kişi veya bir kişi veya kişi.
oynayabiliyorum.
Bu videodan sonra 2 saat edit time. Editten sonra işte yükleyeceğim de edeceğim de.
Silahım yok ama nasıl? Ne lan? Ama ben silah nasıl alacağım?
Ver ya. Arkadaşlar 2 dakika AFK'yim bak, izliyor musun bak? Bak. Pum. Evlerden bak, buna basıyorsun ya bak. Burada bir sürü silah. Hepsini al. Fakirsin sen biraz fakir. Fuck you fakir Melis. Oho oho oho, koş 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 koş, o benim olacak. Benim olacak. Bir yat.
Sen misin o?
Aha.
Sen misin o?
Hayır ben değilim. Ben senin maçını Ben tek oynuyorum.
We're the best.
Ben maçım bitti artık.
We're the best. We are number one.
8 Eşref Tek 7. Siktir dede.
Bak.
İğrenç bir maçtı. Pompalı görevini de yapmadım. Ama arkadaşlar challenge isterseniz gerçekten istediğiniz challenge yorumlara yazın. Yapmayanın var ya, yapmayan gerizekalıdır. Ve yapmayanın soyunu sopunu.